Evet, şimdi de Raspberry Pi ile ilgili temel konfigürasyon işlemlerini başlatacağız. Raspberry'yi bağladık. VNC ile bağlantısını kurduk. Dilersek SSH ile de bağlantı kurabiliriz. PuTTY'yi açıp ve biz buradan gideceğiz şu anda. Evet, ilk Raspberry'yi açtığımızda bazı ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Raspberry üzerinde yapılacak pek çok işlem burada terminal üzerinden yapılıyor. Bilindiği gibi Windows'ta da komut sistemi var. Dileyen buradan da yapabilir. Ancak Windows'ta buna çok fazla ihtiyaç duymadan grafik arayüzüyle işlemler yapılabildiği gibi Raspberry'de temel işlemler kernel denilen kabuk üzerinde yapılmaktadır. Yavaş yavaş bu alışkanlık da hani Windows'a benzetilerek yine grafik arayüzünden bazı Linux versiyonlarında da yapılmaya geçilmiş. Mesela Ubuntu'da bu biraz daha bariz. Hatta bazı paketlerin ben çift tıklayarak yüklendiğini bile şahit oldum Ubuntu'yu kullanırken. Bunun haricinde Raspberry'de temel işlemlerimizi, aslında çoğu işlemimizi burada kabuk üzerinden yapacağız. Şimdi kabuk üzerinden temel işlemleri yaparsak onun haricinde de yine grafik arayüzünden anlatacağımız şeylere de devam ederiz. Raspberry'de paket yükleyicisi var. Bu paket yükleyicisini çalıştırmak için şöyle sudo apt get diyoruz. Bu Debian tabanlı sistemlerde apt-get yazılıyor. Mesela Red Hat Linux tarzı farklı sürümlerde ise sudo yummy yazılıyor. Sonra update diyoruz. Bu işlemle paket listesi, yani bir sistemde olan uygulamalarla ilgili paket listesi sunucudan şöyle alınıyor bu bilgiler. Gerekli güncellemeler var mı yok mu? Sadece sistemdeki mevcut paketlerle sunucudaki paketlerin birbirleriyle karşılaştırılma işlemi yapılıyor. Buradaki super user, yani daha doğrusu sudo komutu bu işlemi super user olarak yap manasına geliyor. Şayet bunu yapmadan çalıştırmak istersek kısıtlı bir kullanıcı olduğumuz için bakın şurada hatalar veriyor. Evet, aynı işlemi sudo komutuyla yaptığımız zaman sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Biz şu an paket listesini güncelledik. Paketleri güncellemedik. Paketleri güncellemek için upgrade komutunu kullanıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın yaklaşık 1 GB'lık bir güncelleme paketinin olduğunu söylüyor. Bayağı bir güncelleme var. Bunu ilk kurulumda yapmamız gerekiyor. Kullanacağımız şeylerle ilgili güncel paketlere ihtiyaç duyabiliriz. Ben bunu başlatayım. Bir yandan çalışsın. Diğer taraftan da şuradaki menülerle ilgili temel bilgilendirmeyi yapalım. Yine bir terminal penceresi açabiliriz. Bakın, şuradan dosyaya geldiğimiz zaman yeni pencere açabileceğimiz gibi şöyle terminal penceresi. Yeni sekmeden de terminal penceresi açıp yan yana da çalıştırabiliriz. Şurada güncelleme işlemi devam ediyor. Biz buradan config dosyasının üzerindeki işlemlerin ne işe yaradığına bakalım. Sudo raspi config dediğimiz zaman, evet, şu şekilde bir arayüz çıkıyor karşımıza. Biz buradan interface kısmından SSH ve VNC ile ilgili ayarlamaları görmüştük. Burada change password Pi kullanıcısı dediğimiz zaman, şu seçeneği seçtiğimiz zaman şifresi, yani password Raspberry olan Pi kullanıcısının bu Raspberry olan şifresini değiştirmemizi sağlıyor. Bu işlemi yaparken iki defa password'ü girmemiz gerekiyor. Yalnız işte Linux tabanlı sistemlerde şifreyi gireceğiniz zaman, buraya mesela şifre girdiğimizi varsayalım. Bu karakterler yıldız şeklinde görünmeyecek. Windows'ta böyle bir şey var, yıldız şeklinde ya da web sitelerinde. Bunda sanki hiç karakter girilmemiş şekilde görülecektir ama yine de o karakterleri daha doğrusu algılayacaktır. Bir alt menüye baktığımız zaman şurada Network Options'a bakın, şurada bazı bilgiler var. Buradan Wi-Fi, şurada wireless bilgisini bakın. Enter SSID ve Passphrase, tam telaffuz edemedim. Bunlarla ilgili ayarlamalar yapılabiliyor. Network görünürlüğünü açıp kapatmamızı sağlıyor. Ve benzer işlemler yapabiliyoruz. Çok kullanılan bir menü değil burası. Benzer olarak şuradan Boot Options'a girdiğimiz zaman burada da ön yükleme ile ilgili ayarlar bakın burada gözüküyor. Şu B1 desktop dediği ön yükleme tercihimizi komut satırı veya masa üstünde. Diyelim ki biz tam paketi kurduk burada, ancak şuradan Raspberry kurulumlarına baktığımız zaman biz şu en yüksek paketi kurduk. Desktop ve gerekli kurulumlar diyor. Şurada da Lite versiyonu var. Grafik arayüzü olmayan, sadece SSH'den çalıştırabildiğimiz alan. Dilersek biz bunu tekrar SSH'a dönüştürebiliriz. Diyelim ki kenarda çalışacak sunucu olarak kullanmak istiyoruz ya da Bazı portların kontrolü için kenarda kullanacağız. Bu durumda sadece bunu yapabiliyoruz diyebiliriz. Şurada Network Boot dediği ön yüklemenin ağın kullanılabilir olmasını bekleyip beklemeyeceğini buradan belirliyor. Splash Screen ekranı var. Bu splash screen ekranında ön yükleme sırasında açılış ekranının terminal komutlarının görünüp görünmeyeceğini belirlememizi sağlıyor. Onun yerine bir tane resim geliyor burada sanıyorum. Başka şunlar çok önemli şeyler değil. Network'te yani ağdan başlangıç yapıp yapmayacağı. Şuradan localization seçeneği de şöyle girelim. Burada tarih ve zaman dilimleriyle ilgili ayarlamalar, bakın klavye ile ilgili ayarlamalar ve kablosuz ağın ülke seçenekleri. Burada her ülkenin standartları farklı. Bununla ilgili ayarlamaları da buradan yapabiliyoruz. Devam edelim. Aslında şurada localization'a girelim. Ve yok, burada başka bir şey yok. Şurada önemli olan interfacing options. Buraya girdiğimiz zaman bakın kamera portunu açıp kapatmamızı, SSH'ı açıp kapatmamızı, VNC'yi açıp kapatmamızı, zaten bunların ne olduğunu da biliyoruz. Şu an VNC'de çalışıyoruz. SSH'ı da gördük. PuTTY üzerinden çalıştırıyoruz. CPI, şurada CPI seçeneği. Buradan da CPI ara biriminin açılıp kapanmasını belirliyoruz. I2C modülünün açılıp kapanmasını belirliyoruz. Bunu kullanacağız ileriki aşamalarda. LCD'de I2C modülünü kullandığımız zaman seri bağlantıda kabuk ve çekirdek mesajlarını açıp kapatmamızı sağlıyor. Şurada wire dediği bir pardon. Burada bir Dallas kablosu var. Dallas bir kablolu arayüzün etkinleşip pasif duruma geçmesini sağlıyor. Bir sıcaklık sensörü var. DS18B20 olarak geçiyor. Bunlar için kullanılıyor. Yine wire bu şekilde dedik. Remote GPIO pinleri de GPIO pinlerinin ağ üzerinden erişime açılıp kapatılmasını sağlıyor. Evet, şurada overclock diyor. Burada da Raspberry'nin 1 ve 2. versiyonları için overclock modunu açıp yüksek performanslı, daha yüksek performanslarını çalışmasını sağlıyor. Bunu iptal ederim. 1 ve 2 için geçerli. Tabi bu işlemcinin ömrünü bayağı bir götürüyor. Şurada Advanced Options var. Burada Expense System var. Normalde Raspberry'nin hafızasında, daha doğrusu belleğinin ne kadar olduğunu görmek için şurada. Aslında bunun dosya görüntüleyicisi yok. Biz bunu mesela flash belleğe taktığımız zaman içerisinde 100 megabaytlık bir alan olduğunu gösterecek. Bu da flash belleğin tamamını kullanıp kullanmamamızı sağlıyor. Normalde çok küçük bir alanını kullanıyor.
Buradan da bunu aktif hale getirmemizi sağlıyor diyebiliriz. Overscan farklı boyutlardaki monitörler için kenarlarda bulunan siyahlıklara, yani aslında şunları ayarlıyor. Memory Split seçeneği GPU tarafından kullanılabilir hale getirilen bellek miktarı. Nedir GPU? Bu da ekran kartıyla ilgili ayarlamalar. Şu an 64 ayırmış. Mesela bunu ben 256 yapabilirim. 512 de yapabilirim. Neden? Benim buradaki ekran kartım, evet, şöyle yaptık. Bu iş için uygun. Çünkü 4 GB RAM'im var. Şuraya gelelim tekrar. Bakın biraz tabi bozuldu. Yeniden başlatmak gerekebilir. Audio seçeneği var. HDMI veya 3.5 milimetrelik jack yoluyla ses çıkışını seçmek için. HDMI'ye de verebilirsiniz ya da direkt ses kartına verebilirsiniz. Resolution, burada da çözünürlüğü ayarlamıştık hatırlarsanız. Burada da Screen Blanking seçeneği var. Bu GUI modunda, yani grafik arayüzünde belli bir süre işlem yapmayınca ekranın kapanmasını ya da kapanmadan sürekli açık kalmasını sağlar. Pixel doubling, bunlar da piksellerin iki katını, pikselleri yoğunlaştırmak için daha doğrusu kullanılır. Bu GL driver dediği GL driver, OpenGL, aslında OpenGL yok da bunda sahte KMS masaüstü olarak geçiyor. Grafik sürücüsünü etkinleştirip devre dışı. Bunlar çoğu zaman çalışmıyor tabi. Biraz kurcalamak lazım. Yine buradan çok da önemli bir şey yok. Bunlarla ilgili geçelim. Update işlemi bakın sistemi güncellemeye sağlıyor. Şurada zaten biz kendimiz manuel olarak komutlarla bu işlemi yapmıştık. Tabi bu işlemi yaparken işlemciniz biraz da ısınabilir. Biraz zorlayabiliyor. Buradan da Raspi Config ile ilgili bilgilendirmeler var. Evet, bu şekilde şuraya finish diyelim. Hayır diyelim. Şurada inşallah şununla ilgili herhangi bir overclock işlemi yapmamıştır. Buna tamam dedik ama değişiklikler kaydedildi. Herhalde onunla ilgili yeniden başlatıp başlatmayacağını sordu. Bunun haricinde bunu şu başlat menüsü inceleyebiliriz. Bunu da dilerseniz bir sonraki videoda yapalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.